Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok güzel ve çabuk ilerleyen, görüntüsüyle çok hoşunuza gidecek bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz o kadar güzel ki herkes örnek isteyecek sizden. Şöyle bir ipim var modelimiz için. Şu şekilde yakından göstereyim. Orta kalınlıkta bir bebek yünü arkadaşlar. Bebe yünlerinden. Şişlerimizde ona uygun 3,5 milimlik şişler kullanacağız arkadaşlarım. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce biraz heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Dilim sürçebilir, yine kekeleyebilirim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, modelimiz 8 ve 8'in katları ile ilerliyor. Artı 3 ilmek alıyoruz. 4 sırada tamamlanıyor. Ben 2 modellik ilmek attım. 3 de kenar ilmeği attım. Toplamda 8, 8, 16, 3 ilmek artı 3 ilmek attım arkadaşlar. Şimdi hemen başlayacağız. Modelimize lastik uygulayamayacağım. Sizler isterseniz tabii ki lastik de uygulayabilirsiniz. Ne örmek isterseniz ona göre 8 ve 8'in katlarıyla ilerleyebilirsiniz. Direkt hemen ben modelimize geçeceğim. Modelimiz gerçi lastik de istemeyen bir model, kıvrılma yapmıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. İp benden yana 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ters ilmek örüyoruz. Bir tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmek daha ters örüyorum. Bir tane düz örüp ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Modelimizin birinci sırası, yani kurulumu diyelim buna. Modelimizin ikinci sırası ve burası ön yüzü arkadaşlar. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Burada düz ilmeklerim var. İkisini örüyoruz hemen. 7 düz ilmeğin ikisini ördüm. İki tanesinin yönünü şu şekilde değiştiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra değiştirdikten sonra şöyle soldan sağa doğru alıp şişime çevirerek geri koyuyorum. Sonra arkadaki üçüncü ilmekle bu çevirdiğim iki ilmeği beraber örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bir kere daha örüyorum.
3 ilmekten 3 ilmek elde etmiş oldum. Çevirmemin sebebi yanlardaki ilmek arka tarafa geldi. Öndeki ilmek de, ortadaki ilmek de tam önde tek ilmek gibi durdu. 2 ilmeğimi yine normal düz olarak örüyorum. Arada bir ters örüyorum. Yine 1 ve 2 ters örüyorum. Aynı şekilde bakın. İlmeklerimizi bu şekilde çevirdik. Şöyle çevirdik. Ondan sonra soldan sağa doğru şu şekilde yine bir kere daha çeviriyoruz. Önce yönlerini çevirdim, sonra kendilerini çevirdim. Sonra da şöyle bir netleştireyim. Üçünü birden şu şekilde 3 ilmeğimi birden şöyle örüyorum. Bir kere artırıyorum, bir kere daha örüyorum. Sonra yandaki 1, 2 düzümü örüyorum ve ters ilmeğimi ördükten sonra kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Modelimizin 3. sırası ve arka yüzündeyiz. Sadece bu sırada 5 sıra olarak gidecek, sonra 4 sıra olarak gidecek. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ilk düzümü ördüm. Arka tarafta hep aynı işlemi yapıyoruz. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Terslerimizi ters. Burada artırmış olduğumuz ilmeklerimizi de bu şekilde ters örüyoruz. Yani 7 tane her seferinde ters, bir tane düz. 7 ters, bir düz öreceğiz arka tarafında. Ve kenar ilmeğimiz de ters. Bu şekilde arka tarafı hep böyle devam edecek. Evet arkadaşlar, modelimizin 4. sırasındayız. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İlk tersimi ördüm. Burada şimdi bu 3 tersimizde işlem yapacağız. Üçünü de şöyle yönlerini değiştiriyoruz. Pardon, 3 düz ilmeğimizin de yönlerini değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra şöyle bakın, şişinizde genişletin ki daha kolay örebilirsiniz. Şu şekilde üçünü birden genişlettim ve soldan sağa doğru üçünü beraber şöyle bir kere ördüm. Bir artırdım ve bir kere daha ördüm. Bu şekilde yapmış olduk. Ve az önce yapmış olduğumuz modelin ortasındaki ilmeği sadece düz olarak örüyoruz. Burada 3 düz ilmeğimiz var. Bu tarafı soldan sağa doğru ördük. Bu tarafı eğer ilmekleriniz ters geliyorsa çevirebilirsiniz. Benim bu tarafa düz geliyor. Sola doğru bu şekilde üçünü birden örüyoruz. Bir artırıyoruz. Bir kere daha örüyoruz. Ve tersimizi örüyoruz. Modelimizi yapmış olduk. Yine aynı şekilde bakın, herkesin ilmek alma tekniği farklı oluyor. Eğer sizin ilmekleriniz çevirmek istemiyorsa çevirmeyebilirsiniz bu şekilde. Benim sağa doğru öreceğim, soldan sağa doğru öreceğim ilmekleri çevirmek zorundayım. Şu şekilde genişletiyorum. Sonra üçünü beraber şu şekilde bir kere örüyorum, artırıp bir kere daha örüyorum. Sonra ortadaki ilmeğimi örüyorum. Üçü de zaten sola doğru olduğu için onları çevirmeye ihtiyacı duymuyorum. Üçünü birden şu şekilde sola doğru düz olarak örüyorum. Bir artırıp bir kere daha örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp modelimizin bu sırasını da bitirmiş oluyoruz. Şimdi 5. sıra ve arka taraftayız. Dediğim gibi sadece ilk başladığımız zaman 5 sıra sürecek. Sonra 4 sıraya düşecek. Bu son sıramız. Düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Ters ilmeklerimizi dediğim gibi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde bu son sıramız, bir modelimizi beraberce kurmuş olduk arkadaşlar. Evet. Modelimiz kendini ördükçe gösterecek. Şimdiden bile bakın ne kadar güzel gösterdi. 3 yıldız koyalım biz bu modeli. Çünkü çok hoş bir şekilde duruyor. Modelimin ikinci modelimizi kuruyoruz. Birinci sırası ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve tersimi örüyorum. Burada iki tanesini yine aynı şekilde düz olarak ördüm. Aradaki 3 ilmeğe şu modelimizi kuracağız. 2 ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz ve şöyle soldan alıp sağa doğru bir daha çevirerek şişimize takıyoruz. Sonra arkadaki kalan ilmekle beraber 3 ilmeği beraber şu şekilde örüyoruz. Artırıp tekrar örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra kalan 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Ve arada kenar ilmeğimizi, ara ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Diğer modelimize geçiyoruz. 2 düzümüzü ördük. Burada 3 düz ilmek var. Kalan 2 düz ilmeğimiz var. Bir de önde 2 düz ilmeğimiz var. 3 düz ilmeğimizde işlem yapıyoruz. Şöyle ikisini çevirdik. Sonra şöyle soldan sağa doğru şişimizi geçirdik. Ve 2 ilmeği bir daha çevirerek diğer şişimize geri verdik. Sonra arkadaki 3. ilmekle beraber bir daha ördük. Bir artırdık. Bir kere daha ördük. Yani 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttık. Ve 1, 2 düz ilmeğimizi yine ördük. Bir ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet arkadaşlar, ilk sıramızı yapmış olduk. İkinci sıra ve arka yüzündeyiz. Arka yüzünde aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Düz ilmeğimizi düz, terslerimizi ters örüyoruz. 7 tane ters ilmeğimiz var.
Ve bir düz daha. Yakadan başlanan bebek yeleklerine, normal bebek yeleklerine, bebek takımlarına, hatta çeyizlik iple angora ile örerseniz çeyizlik yelek örneği bile çok güzel olur, yakışır diyorum ben. Bu modeli çok gerçekten beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, 3. sıramızdayız ve ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Tersimizi ördük. Ne yapıyorduk? Bu 3 ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Şöyle çeviriyoruz yönlerini. Sonra üçünü birden şu şekilde daha kolay örebilmek adına şöyle bir genişletiyorum. Sonra soldan sağa doğru üçünü birden şöyle örüyorum. Bir artırıyorum. Bir kere daha örüyorum. Yani şöyle 3 ilmekten 3 ilmek elde ediyorum arkadaşlar. Arada bir düz örüyorum. Geri kalan 3 ilmeğim var yine. Bunları sola doğru şöyle üçünü birden sola doğru ördüm. Bir artırdım. Bir kere daha ördüm. Ve ortadaki modeli ayıran ilmeğimizi, ters ilmeğimizi ördük. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 ilmeğimizin yönlerini çeviriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde üçünü birden bir genişletiyorum. Soldan sağa doğru alıyorum. Bir artırıyorum. Bir kere daha alıyorum. Ve 3 ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Aradaki düz ilmeğimi örüyorum. Ve kalan 3 düz ilmeğimi de sola doğru 1, 1 artırıyorum. Bir kere daha düz olarak örüyorum. Ve kenardaki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, son sıramızdayız. Model gerçekten çok çabuk ilerliyor ve çok şık duruyor arkadaşlarım. İlk düzümü ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ters. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar, modelimizi beraber iki kere kurduk. Bakın ne kadar şık durdu. Daha önce büyük bir model yaptım. Onu bir tık açık iple ördüm. Gerçi o iple modelimi çıkaracaktım ama daha net görünsün diye koyu ip tercih ettim. Gerçekten de çok şık durdu. Şimdi diğer modelimi de size göstereyim. Bakın. Gerçi bunda da çok belli oldu. Ben video çekerken belli olmaz diye koyu renk tercih etmiştim. İkisine de bakın ne kadar yakıştı. İkisi de bebek yününden. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım. Bakın çok şık duruyor. Çok güzel duruyor ve çok çabuk ilerliyor.